Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag. Så mange damer er og drikka står på meg, så jeg lener meg tilbake.
Gözleri tamamen kapalı. Bu film belki de sinema tarihinin en gizemli birkaç filminden biridir. Çünkü içeriğinde hayal bile edemeyeceğiniz, bazı sahnelere yerleştirilmiş öylesine gizli bilgiler ve şifreler var ki, izlerken sanki birinin bir şeyler söylemeye çalıştığını ama bunu kelimelerle dile getirmekten korktuğunu hissediyorsunuz. Haklısınız. Çünkü filmin yönetmeni Kubrick, bu filmi tamamlayıp Warner Bros'a filmi gösterdikten 4 gün sonra sebepsiz yere öldü. Ve film halktan gizlendi. Neden gizlendiğinin sırrı ise yeni yeni ortaya çıkıyor. Kimi uzmanlara göre bu film, Illuminati ve Masonluğun sırlarını gözler önüne seriyordu ve yönetmen bu hatası nedeniyle ortadan kaldırıldı. Filmin konusu bir doktorun arkadaşı aracılığıyla gizli bir mason toplantısına katılmasıyla şahit oldukları ve birbiri ardına gelen şaşırtıcı olaylarla ilgili. Filmin başlarındaki bir sahnede doktor ve karısının ülkenin ileri gelenlerinin katıldığı bir partiye girdikleri görülüyor. Fakat dikkat edilmesi gereken nokta ise partiye girerken yürüdükleri koridorun zemininin dama dekorlu olması. Dama dekorlu zeminler masonların önemli sembollerindendir ve mason localarının özel odalarının zeminleri bu dekorlarla kaplıdır. Doktor ve karısı partiye girdiklerinde ise salonun her yerinde altı köşeli yıldızlar olduğu görülüyor. Altı köşeli yıldız da bugün İsrail bayrağında olan ve masonluğun en büyük sembollerinden biridir. Yine bu sahnede doktorun karısının yanına gelen adam kendini tanıtıyor ve Macar olduğunu söylüyor. Kubrick gibi bir yönetmenin bu adama neden Macar olduğunu söylettiğini de düşündüğümüzde Satanizm tarikatını kuran Antor Szandor'un Macar olduğunu görüyoruz. Bu sahnede kendini Macar olarak tanıtan adamın ismi de hayli ilginç. Sandor Szavor. Satanizm tarikatının kurucusuyla çok benzer bir isim. Aynı sahnede birkaç kadın doktorun yanına geliyor. Kadınlardan biri doktora İngiliz kraliyetinden bahsettikten sonra kendisinin Rockefeller Plaza'da çalıştığını söylüyor. Çok ilginç. Aynı sahnede hem satanizm tarikatını kuran Antor Szandor, hem İngiliz kraliyet ailesi, hem de dünyanın en gizemli ailelerinden biri ve masonluğun Illuminati'nin en üst isimlerinden olan Rockefeller ismi geçiyor. Daha sonra bu iki kadın doktorun koluna girerler. Ve doktor nereye gidiyoruz diye sorduğunda kadınların cevabı ilginçtir. Gökkuşağının bittiği yere. Gökkuşağının bittiği yer, masonlukta sırların son bulduğu, Illuminati'nin gizeminin çözüldüğü yer anlamına gelir.
O sırada bir adam gelip doktoru acil bir şekilde yukarı çağırıyor. Çünkü bir kadın aşırı dozda uyuşturucudan ölmek üzeredir. İşin şaşırtıcı yanı kadının duruşu yukarıdaki tabloyla aynı pozisyonda. Bu sahneden bir süre sonra doktor, piyanist bir arkadaşının çaldığı kafeye eğlenmeye gidiyor. Piyanist arkadaşı doktora buradan sonra başka bir yerde piyano çalmaya gideceğini, fakat nereye gideceğini bilmediğini söylüyor. Çünkü piyano çalarken gözlerinin bağlı olduğunu da ekliyor. Doktor merak edip kendisinin de oraya nasıl gidebileceğini soruyor. Piyanist arkadaşı da ona girişte bir şifresi olan şehir dışındaki büyük bir ev. Şifre ise sadakat diyor. Fakat girmek için maske takmak şart. Yüzün asla gözükmemesi gerek. Doktor da oradan çıkıp mason locasının yanındaki gökkuşağı sembolü olan bir maskeciye gider. Kıyafetini alıp şehir dışındaki bu büyük eve ulaşıyor. Peki sizce bu ev neresi mi? Çok şaşıracaksınız. Dünyanın en zengin ve gizemli ailesine ait olan Rothschild konağı. Doktor eve mason sembolü olan iki sütunun arasında giriyor. Eve girdiğinde ise sıra dışı, ürkütücü bir ayinin yapıldığını görür. Ortada çıplak kadınlar ve elindeki tütsülerle ne anlama geldiği bilinmeyen sözler okuyan iki rahip vardır. Çevrede ise yüzleri maskeli ve vücutları kaplı olan ilginç insanlar. Daha sonra kadınlar kendilerine birer erkek seçerek ilişkiye girmeye başlıyor. Kadınlardan biri ise doktora gelip ona büyük bir tehlikede olduğunu, eğer buradan gitmezse öleceğini söyler. Fakat ayini yapanlar doktorun çağrılmadığını bildikleri için onu sorguya çeker. Sorguya çeken adamın arkasında ise masonluğun 33. derece sembolü olan çift başlı kartal vardır. Ve dikkat edin, bu yaşananlar Rothschild konağında meydana geliyor. Daha sonra doktoru bir daha uğramaması ve konuyu araştırmaması şartıyla serbest bırakıyorlar. Doktor oradan çıkıp evine doğru giderken de şaşırtıcı bir şekilde onu takip eden birileri olduğunu görür. İlginçtir ki normalde takip gizli yapılır. Fakat onlar kendilerini gizlemiyor. Açık açık seni takip ediyoruz. Güç bizde diyorlar. Ve şimdi filmin en can alıcı, insanın aklını en çok karıştıran sahnesi. Doktor bir gazete okurken güzellik kraliçesi bir kadının aşırı dozda uyuşturucudan öldüğünü görür.
Bu kadın doktorun ilk gittiği partide tedavi ettiği kadındır. Doktor morga giderek kadının ölüm nedenini öğrenmek ister. Fakat kadının adını duyunca afallar. Çünkü ismi Amanda Kuran. Filmde yönetmen bu sözü üst üste iki kere harf harf tekrarlatıyor. Bunu izleyicilerin anlaması için yapıyor. Amanda Kuran. Amanda Kuran. Amanda övülmüş demektir. Yönetmen resmen uyuşturucu ile ölen kadının isminin övülmüş Kur'an olduğunu söylüyor. Fakat henüz ilginç olay bitmedi. Doktorun konuştuğu kadın morgdaki ölü için üzerinde 19 vardır diyor. Yani Müddessir Suresi 30. ayet. Üzerinde 19 vardır. Ve kadının cesedini gördüğümüzde arkada 19 sayısı 40 saniye boyunca ekranda kalıyor. Hiçbir filmde bir sayı bu kadar süre ekranda tutulmaz. Filmin sonunda ise doktor, Mason partisine katılmak için aldığı kıyafetleri geri verir. Ama maskesini bulamaz. Bir gece ise eve döndüğünde maskesini uyuyan karısının yanına bırakılmış olarak görür. Bu da Illuminati'nin gücünün bir sembolü olarak gösterilmiş. Ve diğer şaşırtıcı bir bilgi ise filmin yönetmeni Kubrick'in üst rütbeli bir mason olduğudur. Belki de bu yüzden gördükleri karşısında susmadı ve filminde bunları anlattı. Sonunda da film biter bitmez birkaç gün içinde öldü. Doktorlar nedeninin kalp krizi olduğunu açıkladı. Fakat Kubrick'in karısı kocasının son günlerde korktuğunu, odadan çıkmak istemediğini, evinden çıktığı bir sırada da kurşunlanarak öldürüldüğünü söyledi. Hatta bu denli bir yönetmenin cenazesiyle ilgili internet üzerinde neredeyse hiçbir görsel yok. Akıllara gelen bir soru ise bu film Illuminati'yi anlatıyorsa neden Rothschild ailesi kendi evinin kullanılmasına izin verdi? Cevap basit. Kubrick de bir masondu ve bu filmin çekimleri 4 yıl sürdü. Çünkü içeriğini herkesten gizlemeye çalışmıştı. Hatta Tom Cruise ve Nicole Kidman, evet biz 4 yıl boyunca bir filmde oynadık. Fakat konunun ne olduğunu hala bilmiyoruz dediler. Sanırım film bittikten sonra 4 gün içinde Kubrick'in neden öldürüldüğü de anlaşılmış oldu. Karısı Kubrick'in ölümünün bir cinayet olduğunu söylese de hiçbir basın kuruluşu onun bu sözlerini yayınlamadı. İster Illuminati deyin, ister başka bir isim koyun ama bu dünyayı yöneten birileri var. Bizi attığımız her adımda, gittiğimiz her yerde kontrol etmeye çalışan derin bir güç var. Kimileri bu örgütün yani Illuminati'nin şeytanla birlikte çalıştığını söylüyor.
Eğer dikkat edecek olursanız Kubrick bu filmde büyü sahnelerine ve sıra dışı sözlerin okunduğu gizemli dini ayinlere büyük bir özen göstermiş. Bence bu birçok sırrın açıklanması için yeterli.